Abone chat yasa yazı diyorken artık yazmamak koydu maalesef. 5 dolar benim için fazla. Evet. Genelde chat'teki herkesin tribi ve isyanı bu. Haklı da kimisine göre ama bokunu çıkaranlar var. Bugün gelmiş biri amına koyayım 45 dakika spam yaptı. Nasıl 180 lira? Bunu ödeyebilen var mı? Delirdi burada amına koyayım. Sağa vuruyor, sola vuruyor. Tişörtünü yırttı falan. Oğlum dedim sakin ol lan. Bu kadar da abartma amına koyayım dedim. Tamam yüksek biraz ama. Nerede yaşıyorsun? Ne yiyip içiyorsun oğlum dedim sen ya. Bir kola olmuş 50 lira. Hatta ben 30 lira dedim. 250 mililitreyi söyledim, millet 50 yazdı falan. Marketçiyim ben abi 50 lira falan dedi biri. <laughs> Ya bununla ilgili bir bakalım. Sorarız, soracağız da işte topluyoruz. OG rozetler sablar hakkında yeni bilgi var mı? Yok herhalde. Gördük. Bir kahve içme alıver ya abartmasın. Yok yok pahalı. Bir de şundan dolayı da pahalı geliyor canım ya oğlum. Şimdi diğer yerde herif 9 liraya üye oluyordu. Abone hediyelikleri patır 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 gidiyordu. Şimdi 9'dan bir an 190'a çıkınca dedi ki herif ne oluyor amına koyayım. Ama oranın çok ucuz olduğunun gerçeğini de unutuyor. Bana sorarsanız hani yerel bir fiyatlandırma olsa bir aboneliğin kaç para olması sizin için uygun? Türkiye ekonomisinden falan bahsetmiyorum bu arada. Genel olarak yorumlayalım. Yani herhalde bir 120, 100-150 arası bir şey. Zaten amına koyayım. 100-150 arası bence daha normal şu an. 100-120. Aynı düşünüyormuşuz bak. 20 daha ya. Sıfır izleyici gözüküyor. Aa, bitti Prime dönemi bitti, ben gidiyorum. Adanalı. <laughs> İzlemiyorlar artık. İzlemiyorlar. Götümü açacağım izlesinler diye biliyor musun? Baycan ve Ragif hediye yollamış. Teşekkür ederiz. Oğlum ne oluyor lan? Günlük abone limiti ben koymuş. Bunları kaldırayım mı ya? Dursun mu? <laughs> Evren bitmiş ya. Kaç izleniyoruz lan şu an bu arada harbi? Merak ettim. <laughs> Merak ettim lan, sıfır mı? Bin mi izleniyorum lan? Kaç izleniyorum? <laughs> 20K. Olmaz. Az 20K. <laughs> Bakalım bakacağız. Ben de bilmiyorum oğlum ne olacağını hani. Tamam geçen yayın koyduk ama standart yayınları biz de birlikte göreceğiz bakalım.